Sen kimsin?
Ben fakir. Ne öyle vuruyorsun ya? Fakiriz diye vurulur mu? Ben sana da vuracağım. Yağmur yağmaya başladı.
Benim canım gitmiyor.
Fakirim ama çok güzel evim var. Gel sana evimi göstereyim mi?
Aa, gördüm, Fenerbahçe'de.
Fenerbahçeli, ben Fenerbahçe tutuyorum.
Ben de Fenerbahçe'yi tutuyorum.
İçeriği pırıl pırıl yaptım, gördün mü? Her taraf böyle lambalı lambalı.
Evet.
İstersen bu evi sana satabilirim.
Yok, satma.
Neden? Zenginsin, bir sürü param var.
Ben sana telefon ver. Telefon almak istiyor mu?
Telefon alacak param yok. Sana coin vereyim, sen bana telefon ver.
Yok. Bir tane iPhone X. Senin demirin var mı? 6 tane.
6 tane demirim var.
O zaman sana bir tane iPhone X ve Red verebilirim.
6 demirle iPhone X mi takas edeceğiz?
Aynen. Ver 6 demiri.
Al 6 demiri. Şöyle koyayım.
Ben vermiyorum. Tamam. Hadi ver.
Ah, verdim.
Tamam.
iPhone X'imi alayım. iPhone X'imi ver.
Ben evine koyayım hemen.
Tabii ıslanmasın.
Evine şöyle koyayım. Heh.
Islanmasın.
Koydum.
Nerede?
Şurada bak, şurada. Sen göremezsin. Biraz değişik.
Sen beni kandırıyorsun galiba. Dolandırıcı mısın sen?
Bak, elimde iPhone X var. Bak.
iPhone X.
Sende neden?
Bende gözükmüyor.
Sende neden yok?
Hayali bir iPhone X bu. Ver demirimi geri.
O zaman dur. Tamam, birazdan olur o. Hadi bay bay.
Ya! Beni kapıya kilitledi. İnsan böyle zengin oluyor demek ki. Üçkağıtçı iPhone X hayali sattı bana.
Bak kafana ampul düşür.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Tamam hadi. Evinin kapısını kilitledim.
Sen ne biçim bir insanmışsın ya, vicdansız. Hem demirimi çaldın, iPhone X'imi vermedin.
<laughs>
Kapımı kilitledin. Al sana. Al sana, al sana.
Lan sus. Dur, dur, ben kazma yapıyorum.
İstediğini yap. Ver iPhone X'imi.
Verdim zaten.
Ver iPhone X'imi.
Ben verdim. Ya dur, çubuk yapayım.
Yapamadan öldüreceğim seni.
Öldüremezsin çünkü benim canım gitmez.
O niyeymiş o?
<laughs> Kazma yaptım bile. Çünkü benim çok güçlü zırhım var. Al, kilidini bozayım evinin.
Lütfen evimi eski haline getir.
Birazdan göreceksin. Tamam bırak. İstersen sana bir bu anvilleri vereyim. İstediğin eşyayı başka isme dönüştürebilirsin.
Teşekkür ederim, almayayım.
50 tane vereyim.
iPhone X'imi ver.
Verdim zaten.
Görünmüyor bende.
Ben de bilmiyorum.
Ya burası demirci mi? Kardeşim demirci mi burası ya?
<laughs>
Güzel evimi mahvettin. Al bu demirlerini, al bu demirlerini topla git.
Çok güzel oldu al.
Ne biçim bir şey ya?
Birazdan seni öldüreceğimi biliyorsun.
Neyse hurdacıda ben satarım bu demirleri.
Lan burada hurdacı mı var lan?
Sonunda öldüm bir de. Şimdi göreceksin lan sen. Bir daha katılıyorum oyuna, seni öldüreceğim.
<laughs>
Fakirim ama gururluyum.
Şu an indiriyorsun bu modu. Şaka. Burada mod mu var oğlum? iPhone X sonuçta bak. Bak görüyor musun? Gel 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 gel.
Evet.
iPhone X'ini alacağım. Demirci olacak senin evin. <laughs> Mantar ışığını alıp şöyle yapayım. Şimdi göreyim. Görüyor mu?
Hah, karanlıkta parlayan benim evim. Hep karanlıkta evimi hayal etmiştim.
Ben hemen seni kendi ışınlayayım. Görüyor musun?
iPhone X'i mi? Nerede?
Şurada. He gördüm.
Gördüm. Ah, ah. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Bak bir daha benden bir şey isteme kafana.
Alamıyorum iPhone X'i.
Alamazsın tabii. Sen orada oyna. Sen orada oyna. İstersen ben sana bir tane saylan da yapayım. Anlaşıldı mı?
iPhone X'imi alamıyorum.
Dur ben sana bir tane saylan da yapayım. Saylan da.
iPhone X gelmiyor. Flama geliyor iPhone X yerine. Beni gene mi kandırdın sen?
Hayır. Çünkü gelmeyecek, o orada sabit.
Ya nasıl bir cep telefonu bu?
Dur
Benim cebimi mi de mi sabitleyeceksin o zaman? Ev telefonumu sattın bana iPhone X kılığında.
ben sana bir tane saylande yapayım. Şöyle. Bir tane şöyle.
iPhone X'e karşı.
Bir tane de ışık taşı koyup bunu böyle bir tane masa.
Ben demirimi geri isterim.
İstersen bir daha iPhone X'ini koyayım, böyle oynarsın, al. iPhone X'ini koydum. Şunu öldüreyim istersen.
Ha, öldür onu.
Şşt, gel lan. Sen neden oynamıyorsun lan? Lan bu bozuk olan lan. Koy, heh. Demirli aldım. Artık oyna böyle.
Böyle oynayabilir miyim artık?
Aynen.
Hmm. iPhone X.
Gitsene be. Git Saylandene. Saylandene git, şuraya otur ha. Bak şöyle. Şöyle. Lan iPhone X'i yaptın ha. Böyle kalsın.
Ya bu oturmak da çok zor. Allah gitti iPhone X.
Bir daha koyayım ya. Sen oradan çekil. Dur ben bunu alıp başka bir yere koyayım.
Nasıl bir sandalye bu ya? Oturamıyorum. Bacaklarım sığmıyor benim.
Dur ben başka bir yere.
Cüce miyim? Ben fakirim.
<laughs> Dur ben sana buraya koydum. Al o zaman. Al, ikili koltuk yaptım sana. Şuraya da bir tane. Şuraya da bir yere. Şöyle. Şunu da kır. Şimdi güzel oldum mu ben?
Harika olmuş.
Ha, iPhone X'ini koyayım mı?
Bu güzel oyun ne zaman bitecek?
Al iPhone X'in.
Yağmur dinmiş mi bakayım.
Gitti gitti. İki tane vereyim sana.
Ama evim pırıl pırıl parlıyor, gördün mü?
Dur şu yanlış koydum.
Gece oldu, ben artık hırsıza dönüştüm. Ondan sonra... Aa, iki tane ev var.
O benim evim.
Diğeri nasıl oluyor?
Dükkanıma gelsene. Ay.
Bir baksana.
Hey hey gel gel. Gelsene yanıma gel.
Al şurada iPhone X'in. Şöyle oynarsın. Ben bir Brawl Stars oynayayım ya.
Sen bir Brawl Stars oyna da benim evimin kopyasını mı yaptın sen?
Şşt. Yo. Gel ben sana gideyim. Gel benim yanıma.
Ben hırsızlık yapmaya gidiyordum ya.
Hırsızlık yapma bak. Elimde kılıç var. Kafana...
Şurada bir iPhone X dükkanı vardı. Ondan sonra.
Hayır hayır etme.
Ya gideyim oradan birkaç bir şey çalayım.
Hayır çalamazsın.
Gece gece dükkanlar kapalı ya.
Stop! Ben varım. O benim dükkanım.
Sen kimsin? Ne? Ver lan altı demirimi.
Hayır.
Ver lan.
Lan sen nasıl bana vuruyorsun?
Şöyle vuruyorum.
Dur ben sana söyleyeyim nasıl yapacağım. Sakın soyma. Şöyle. Artık bana saldıramazsın lan. Bana vursana bir. Lan bana vur.
Sana mı vurayım?
Buraya bir yere ben kamera kurayım ya. Şöyle bir tane kameramı kurayım.
Merhaba. Oo, iPhone'lara bak.
Hayır!
Hepsini alacağım.
Alamazsın onları.
Parası yedi mi kardeşim?
55.000 lira.
Bende o kadar para yok. Ne yapacağız? Demir vereyim tekrardan.
Kutuları aç. Evet. Ay. Avatör komutları aç. Gel. Gel lan beni takip et. Seni polise götüreceğim. Seni polise götüreceğim.
Nereye gitmiyorum polise mi polise.
Gel. Lan git. Git. Seni hapishaneye attıracağım lan.
Ata biner kaçarım. Bu hapishaneden çıkmak.
Görüyor musun?
Bu hapishaneden çıkmak çok kolay.
Lan gir. Gir. Lan gir oraya. Allah Allah.
Al. <laughs>
Ya ben niye böyle oldum ya? Beni niye hapse tıktın sen?
Çünkü soygunluk yapıyordun orada da.
Soygunluk mu?
Hı.
Soygunculuk.
Daha da çok döşeyeceğim. <laughs> Polis.
Döşe döşe merdiven olur onlar bana.
Hayır. Olmaz.
Evet arkadaşlar. Ben de tünel kazıp kaçabilirim.
Hayır, kaçamazsın ki, kaçamazsın ki.
Ya bir çekilir misin buradan ya?
Ben de seni öldürürüm. Lan kaçma. 50 bin lira ödersin ha.
50 bin liraya ödeyebilmem için gidip çalışmam lazım.
O zaman ben sana bir tane daha. Al artık kazamazsın. Kazmayı dene. Ha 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 ha.
Hep başımda mı duracaksın sanki?
Sana efekt vereceğim. <laughs>
Balon kafa seni al. Hadi ben artık hapisteyim. Sen git kendine ev mev yap.
Senin yüzünü de kapatacağım. Artık kaçamayacaksın. <laughs> Kıramazsın onları.
Niye kıramıyorum bunları?
Çünkü sana efekt verdi. <laughs> Her yerin kapalı oğlum. Biz çılgın mıyız zannettin ha? Oğlum ben polisim.
Elmas küreğimi aldım arkadaşlar.
<laughs> Kazamıyorsun ki. Şunu da kazamazsın. Ben sadece kazabilirim. Gördün mü? Burayı da kapatalım. Şimdi kendime bir tane kelepçe alayım. Nerede o? Kelepçem nerede? Kelepçemi alayım ben. Burada. Şuraya alalım. Hemen survival yapalım. Ne oldu sen ona da? TNT ile patlatma lan.
TNT koyacağım.
Patlatamazsın.
Niye patlatamıyormuşum?
Görürsün.
Bunu nasıl patlatıyorduk? Usta.
Söylemem usta. Survival'ız. <laughs>
Usta.
Çakmakla patlatıyorduk. Ben evime gidip biraz dinleneyim. Çok da uykum gelmiş ya. Şurada bir tane dükkan vardı. Bu yere bir tane şöyle şöyle. Heh, böyle daha. Şimdi ben eve gideyim. Bakalım evden bir şey çalmış mı? Bakalım. He, burada bir şey. Zaten zengin sandığını boş bırak. Aynen. Boş.
TNT'yi nasıl patlatıyorduk dostum?
Çakmakla ama survival'ız. Hiç.
Çakmak yok ki burada.
Oğlum benim kalkanım var. Oh.
20 yıl ceza verdiler.
Evet.
Sessiz olun, hırsızlık yapmayın. Soygunculuk hiç yapmayın. Ve kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bana 10.000 like atarsanız belki bu Demir beni hapisten çıkartır.
Ay, 10.000 like gelirse çıkartırım.
Tamam. Hepinize iyi günler. Bay bay.
Bay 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 değil.
Ben çıktım.
Çıkamazsın.
Çıktım ben.
Hepinize bay bay arkadaşlar.